Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Zepeto'daki hediyeleri nasıl görürüz onu göstereceğim. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. İlk yapmanız gereken şey şurada gördüğünüz bir çan var gördüğünüz gibi. Sağ üst köşede bir çan görüyorsunuz. Buraya bildirimler geliyor arkadaşlar. Şu kısma yani. Şurada arkadaşlar. Şurada. Şurada arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi burada bir sürü bildirim var. Takip ettiğiniz falan. Buraya arkadaşlar hediyeler, bildirimler var. Ve buraya hediyeleriniz geliyor. Hediye kısmı var. Tabii bana daha önceden gelmişti arkadaşlar. Bana daha önceden gelmişti hediyeler. Bu bildirim kısmını açtığınız zaman hediyeler ve arkadaşlarınızla sohbet ettiğiniz bir köşedir burası arkadaşlar. İsterseniz burada yazılı bir yazı yazıp şey yapabiliyorsunuz. Mesela arkadaşlarınızla sohbet edin, şey yapın. Mesela bu karakter benim, değiştirdim bayağı ama değiştirmeye çalışacağım gerekirse arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.